Zeytin çekirdeği birleşiminde çok önemli bir şey daha var. Böbrek hasarı, karaciğer hasarı, pankreas hasarı, bağırsak hasarı diyorum, hasarı. Yapısı, dokusu bozulan organı tamir ediyor. Beyni, sinir sistemini, lenf sistemini, bütün sistemdeki arızaları ortadan kaldırıyor. Kim demiş? İbrahim Gökçek demiş değil. Klinik araştırması var. Belge var, bilgi var. İsteyenler bitkiara.com'dan bakabilirler. İsteyenler de PubMed'den bakabilirler. Diyabet hastalığına karşı etkili olur. Şeker hastalığına karşı etkili olur belgelenmiştir. Pankreas hasarını, karaciğer hasarını, böbrek hasarını, bağırsak hasarını zeytin çekirdeği. Bu hayvanlar üzerinde denenmiş, insanlar üzerinde denenmiş, etkisi ispatlanmış. Hasar insan vücudunda oluşan hasarı önlüyor özelliğe sahip. Çok detaylı bilgi var. İsteyenler PubMed'den bakabilirler. Birleşimindeki tokoferol yani E vitamini, fitosteroller, doğal fenoller, polifenoller iltihabı yok ediyor. Endotel yani bağırsaklı endotel tabakası, bağırsakların iç yüzeyindeki endotel tabakası, damarların iç yüzeyindeki endotel tabaka ve yüksek tansiyon önlüyor. Koroner kalp yetmezliğine karşı etkili, oksidatif strese karşı etkili vesaire. Yani faydalarını saymakla bitmez.